Günaydın. yirmi beş on iki bin yirmi. Bugün Gülcemal, Gülcemal'le bana yolculuk var. Nöbet çıkışıyım. Bir parça dinlendim. Bugün gidip bakalım Sapanca tarafında ne var ne yok, neler göreceğiz. Özledim onu. O da beni eminim. Biraz arayı açtık. Bugün günlerden yolculuk. Ama akşam geleceğiz. Yine nöbet var. <laughs> Görüşürüz. Sapanca Gölü'ndeyim. Güzel otobandan geldim. Sıkıntı yaşamadım. Navigasyonla aramda bir husumet var, Google'ın navigasyonuyla. Bazen beni kötü yollarda, bazen iyi yollarda kaybediyor. Bugün iyi yollarda kaybetti. Ama güzel oldu. İlk defa geldiğim bir bölge. Güzel kafeler, restoranlar göl boyunca devam ediyor. Kahvaltı için güzel bir yer seçip biraz mola. Ee, planımda Ormanya'da vardı ama Ormanya'ya sanıyorum bugün çıkartacağım. Çünkü akşam nöbet var ve tekrar yetişmek zorundayım. Nasıl olsa yolu öğrendim.
Hadi gel ama niye girmiyor? Gel buraya gel.
Göl üstünde gezmek isterseniz küçük böyle tekne tarzı şeyler var. Bu deniz bisikleti dediğimiz şeyler var. Güzel. Birçok alternatif seçenek var burada eğlenmek için. Balık tutmak isteyenler için ideal. Göl balık kaynıyor. Burası sakin, güzel bir yer. Müzik olarak da kafanızı şişirmiyor. Çok güzel. Müzikleri de hafif. Kahvaltı da güzeldi. Böyle birçok yer var gölün çevresinde. Oldukça temiz.
Yavaşlayabiliriz.
Şöyle küçük kumsalı bile var.
Sonbahar hem hüzün hem de şükür mevsimi gibi geliyor bana. Hüzün çünkü kış yaklaşıyor. Neşeli yaz günleri bitti. İlkbahar da çok güzeldir. Ama şükür kıştan, kardan, kıştan, yağmurdan önceki tüm güneşli günler için şükür. İnsan kendi kendine soruyor. Daha kaç tane bahar göreceğim diye. Hüzün mevsimi sonuçta. Hava çok güzel. Yavaş yavaş dönüş yoluna geçeceğim. Ee, Şile ve Ağva'ya alternatif olarak güzel bir seçenek. Sakin bir yer. Ee, yeme içme konusunda çok bol seçeneğiniz olacak. Ee, epey bir gezilecek alanlar var tabii ki. Artı göl üstünde de aktiviteler var. Eğlenceli bir yer. Kafa dinlemek için iyi. Üstelik İstanbul'a yakın. Motosikletle çok rahat gelebilirsiniz. Yollar düzgün. Günübirlik gerçekten ideal. Şimdi gün güzeldi. Sapanca günüydü. Benim hoşuma gitti. Ee, yaptığım bir hata, unutmuşum şarj kablomu. Dönerken navigasyon kullanamadım. Çok kısa bir mesafe kullandım. Ondan sonrası yine eh, Kartal'a dönmeye çalışırken Ümraniye taraflarında kayboldum. Ee, bir gişe memuruna sordum. Ee, o bana nasıl gidebileceğimi tarif etti. Ondan sonra tabelaları takip ederek bu işi çözdüm. Yani e, bugün de navigasyonsuz e, nasıl kaybolunur, nasıl e, yol e, çıkarılır bunu test etmiş oldum. E, dediğim gibi motorla çıktığınız zaman her şey spontan gelişiyor. Birçok şey deneyimle öğreniliyor. Güzel bir gündü. Motosiklet kullanmak çok keyifli. Görüşürüz. Bye bye.